Herkese merhaba arkadaşlar. on ikinci Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber gündemdeki transferlerle alakalı biraz konuşacağız arkadaşlar. Tepkilerimi dile getireceğim. Görüşlerimi dile getireceğim. Umarım sizler bu videoya destek verirsiniz ve beğenirsiniz arkadaşlar. Umarım hype puanı da verirsiniz. Evet, şunu şöyle başlamak istiyorum öncelikle. Galatasaray'ın Leroy Sane transferi hayırlı olsun arkadaşlar. yirmi dokuz yaşındaki Alman futbolcu Galatasaray'a geldi. Sağ kanat, sol kanat ve on numara pozisyonda oynayabiliyor. Galatasaray için gerçekten mükemmel bir transfer. Bu transferde emeği geçenlere teşekkür etmek lazım. Bonservisi elinde bir futbolcu. Bir dokuz on milyon euro maaş galiba. dokuz on milyon euro maaşla bir anlaşma sağlandı. Çünkü kap bildirimi geldi. Kap bildirimde açıklama bu şekildeydi. Birazcık da imza parası verildi. Ee, bir kısım imza parası da ödendi Leroy Sané'ye. Ee, iyi bir futbolcudur. Yani ortalama otuz beş kırk maça çıkmış Bayern Münih'te ee, ve gol ve asist katkısı da yapmış. Zaten bilindik bir futbolcu. Sizler hepiniz de biliyorsunuz. Ee, bu transferde e, Fenerbahçe daha fazla maaş, daha fazla işte imza parası ver, e, vermişken Leroy Sane bizi tercih etmedi. Şimdi neden tercih etmedi? Bunu buradan konuşmak istiyorum ve yönetime tepkimi dile getirmek istiyorum. Ali Koç'a, Acun Ilıcalı'ya tepkimi dile getirmek istiyorum. Zaten Acun Ilıcalı'ya şunu söylemek lazım. İrfan Can Kahveci varken, Oğuz Aydın varken, bir de Emre Mor geliyor. Emre Mor varken, değil mi Acun Bey? Zaten kim o, sen e, kalkıp da Leroy Sané'yi mi oynatacaksın değil mi yani? Mantıklı geliyor mu? Oğuz Aydın oynar abi. İrfan Can oynar abi. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ne gerek var Leroy Sané'ye değil mi? Ya hakikaten yazıklar olsun. Yani bunu Osimhen transferinde de söylediniz ya, işte yok e, Cenk Tosun var, Edin Dzeko var, En-Nesyri var. Osimhen'i ne yapacağız abi dediniz ya yani. Allah'a şükürler olsun tabii Acun Ilıcalı ayrıldı. E, önümüzdeki sene yönetimde olmayacak. Yani büyük geliyoruz. Şöyle geliyoruz. Böyle geliyoruz. İnanılmaz transfer yapacağız. Büyük geliyoruz arkadaşlar. Bu sezon inanılmaz futbolcularla ilgileniyoruz. Birazcık daha sabır. Şöyle futbolcular alacağız. Böyle futbolcular alacağız. Hiç Türkiye'ye gelmeyecek denilen futbolcuları alacağız demiştiniz ya. Yine aynı açıklamaları yaptınız. Ne hikmetse Acun Ilıcalı Ali Koç'la ters düştü. Yönetimden ayrıldı. Yolu açık olsun. Yani birazcık da karakter gösterdi tabii ki. Yönetimden ayrılarak bir duruş gösterdi. Aynı duruşu da tabii Ali Koç'tan bekliyoruz ama ne mümkün tabii ki, ne mümkün yani. Neyse, Leroy Sane transferi gerçekten güzel bir transferdir. Galatasaray'da Leroy Sane ile bitmeyecek. Kesinlikle bitmeyecek. Adamlarda daha Bernardo Silva var diyorlar abi. Daha Bernardo Silva gelecek diyorlar. E bir de Osimhen'in bonservisini alırlarsa vay halimize. Kadroya bak abi. Leroy Sane, Osimhen, Icardi, Morata. E bir de Bernardo Silva'yı ekle. Vay gülüm vay. Abi bu adamlar o zaman Mart ayında, Nisan ayında kupa kaldırır yani. Şampiyonluk yaşar. Ne olacak böyle? Sevgili Fenerbahçe yönetimi. Uyumayın, uyumayın. Ali Koç uyuma, transfer yap. Onlar Sané'yi getiriyorsa, onlar Osimhen'i getiriyorsa sen de gideceksin Hikmi sonu ne bileyim o e, daha A kalite World Class dediğimiz dünyaca ünlü futbolcuları getirmek zorundasın Fenerbahçe'ye. Abi gözünü seveyim ya. Biz Alex'ler, Hooijdonk'lar, Appiah'lar, Lugano'lar, Luciano'lar, ne bileyim Van Persie'ler, Nani'ler görmüş adamız ya. Ya artık bizim futbolcularımız bile, eski futbolcularımız, yani Mesut Özil'den bahsediyorum. Eski futbolcularımız bile artık bize referans olmuyorlar ya. Artık bize referans olmuyorlar. Bu yüzden Ali Koç istifa. Bak Leroy Sane, yani Leroy Sane Galatasaray'da sıradaki kim? Adamlar dünya yıldızı getiriyor, dünya yıldızı indiriyor, dünya yıldızı kaldırıyor baba. Uçak indiriyor, uçak kaldırıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya Mesut Özil, ya Mesut Özil eski Fenerbahçe futbolcusu Mesut Özil kötü ayrıldı ya Fenerbahçe'den, kötü ayrıldı Mesut Özil. Ya yazıklar olsun size ya. Doğru dürüst ayrılmayı bile beceremiyorsunuz. Ya Edin Dzeko ile Tadic'e gözünü seveyim çay ocağında veda ettiniz ya. Edin Dzeko ile Tadic'e çay ocağında veda ettiniz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Veda etmeyi bile beceremiyorsunuz adam akıllı. Ya siz doğru düzgün veda etmezseniz oyuncular, bizim eski futbolcularımız nasıl referans olacaklar ya? Mesut Özil demiş ki işte Galatasaray daha kurumsal. Galatasaray'a git. İşte Galatasaray işte çok iyi bir takım. Büyük bir takım. Büyük bir kulüp. Galatasaray'a gidersen başarılı olursun. Mutlu günler görürsün tarzı konuşmuş yani. Podolski de tabii ki gitmiş. E, Leroy Sane ile konuşmuş ve ikna etmişler. Leroy Sane de hiç düşünmeden Galatasaray'ın teklifini kabul etti. Ve Fenerbahçe astronomik rakamlar vermesine rağmen e, bu transferi de Ali Koç yönetimi beceremedi. Ve şimdi Londra'dalarmış. Londra'ya gitmişler. Oradan futbolcu kovalıyorlar. üç beş gündür Londra ziyaretleri bitmiyor. Oradan futbolcu kovalıyorlar. Bakalım şansımıza kimler düşecek? Yani ben anlamıyorum gerçekten. Sizler transfer yapmayı bile beceremiyorsunuz. Sizler Fenerbahçe'yi kadrosunu güçlendiremiyorsunuz. Şurada bir ay kalmış Şampiyonlar Ligi elemeleri var. Nereden baksan Şampiyonlar Ligi elemeleri var. Kadro hazır değil. Kim girecek kim kalacak belli değil. Dediniz ki işte Acun Ilıcalı diyordu ya, Bekoa geliyor, Oosterwolde geliyor, yok e, Miha Zajc geliyor. Abi Miha Zajc nedir ya? Millet yeni transfer açıklıyor. E, dünyaca ünlü yıldız isimleri getiriyor. Bize de Miha Zajc geliyor. Neymiş? Miha Zajc gelecekmiş. Baba bana ne Miha Zajc'tan ya? Miha Zajc kimdir ya? Gözünü seveyim. Ya siz çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Ya bu kadar kulübü yönetemiyorsunuz. Bırakın gidin. Bu başarısızlık nedir ya?
Allah aşkına Fenerbahçe dinamiklerini kaybetmiş. Biz bitmişiz, okey'e dönüyoruz artık. Fenerbahçe bitmiş, okey'e dönüyor. Ben bu yüzden bir Fenerbahçeli olarak diyorum ki Galatasaray büyüktür Fenerbahçe'den. Bunu söylediğimde linç yiyorum ben. Bunu söylediğimde beni linçliyorsunuz. Galatasaray büyüktür Fenerbahçe'den ama bu büyüklüğü ben kabul ettim. Ben bu büyüklüğü kabul ettim abi. Galatasaray'a saygı diyorum. Galatasaray taraftarlarına da saygı diyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Adamlar alıyor abi. Sen de al. Daha önce de aldı Galatasaray. Ribery'ler geldi. Podolski geldi. Drogba geldi. Belki bilirsiniz Meksikalı Dos Santos vardı. Bilenler bilir. O, o geldi. O zamanlar popüler futbolcuydu. Teknik direktör olarak Mancini'ler geldi. Rijkaard'lar geldi. Galatasaray'ın dinamiğinde var yani bu. Fenerbahçe'nin de dinamiğinde vardı aslında. Fenerbahçe'de de vardı bu. Ama Fenerbahçe'nin dinamiğini öldürdüler. Fenerbahçe'yi bitirdiler. Fenerbahçe'yi ruhsuzlaştırdılar. Fenerbahçe artık gerçekten bitmiş. Yani bu Fenerbahçe nasıl kurtulacak hiç bilmiyorum. Ya bana istersen şu anda dünyanın en iyi oyuncularını getir. Hiçbir şey fark etmez. Sen şu anda Haziran ayında baba, Haziran ayında sen şu anda verdin verdin. Haziran ayında sen şu anda psikolojik üstünlüğü rakibine verdin. Her şey bitti gitti. Şimdi adamlar Bernardo Silva çekerse, kaleye de Muslera'nın yerine Petrovic, Metrovic bir şeyler çekerse de ya da Rooney Munin çekerlerse kaleye, orta sahaya ya da forvete tekrar adam alırlarsa, bir de Osimhen'in de bonservisini alırlarsa o zaman yandı gülüm keten elvam derler. Yani doğru söylüyor muyum bu lafı bilmiyorum ama yandık anam yandık yani. Hakikaten öyle yandık yani. Vay halimize. Osimhen'in bonservisini alırlarsa ben düşünemiyorum. Artık adamlar ligi bıraktı. Ligi böyle var ya, ben size söyleyeyim mi? Ligi böyle cepte görüyorlar adamlar. Artık ligi böyle cepte görüyorlar. Çünkü ligde rakibi yok Galatasaray'ın. Ne söylüyorum, rakibi yok yani. Artık Galatasaray gözünü Avrupa'ya dikti. Okan Buruk'un da son şansı. Avrupa'da başarılı olmak istiyorsa Okan Buruk gözünü Avrupa'ya dikecek ve Şampiyonlar Ligi'nde başarı elde edecek. Ben Galatasaray kadrosunu iyileştirirse en aşağı çeyrek final, yarı final, yani kesinlikle bir çeyrek final falan görüyorum yani Galatasaray'ın. İnşallah Galatasaray başarılı olur. Ben temsilcimiz Galatasaray'a Şampiyonlar Ligi'nde yürekten başarılar diliyorum. İnşallah e, temsilcimiz Galatasaray'ımız başarı elde eder. Bizi gururlandırır. Biz de maçlarını zevkle izleriz. Doyasıya izleriz. Yani Leroy Sané transferi kalmayacak. Sadece bununla kalmayacak. Galatasaray yıldız transferlerine devam ediyor. Beşinci yıldıza mı gelir e, futbolcular? Bakın futbolcular beşinci yıldıza mı gelir? Gerçek beşinci yıldıza mı gelir futbolcular? Yoksa çakma beşinci yıldıza mı gelir? Ya adam sorsa dese ki ya sizin beşinci yıldızınız var ama sahaya beş yıldızlı formayla çıkamıyorsunuz dese ne cevap verecek futbolcuya? Ne cevap verecekler futbolcuya? Allah aşkına bırakın çakma beş yıldızları kovalamayı ya. Adamlar yirmi beşinci şampiyonluğu yaşadılar. Gerçek beşinci yıldızı e, armasına taktılar. Biz hala başka şeylerin peşindeyiz ya. Abi sen o zaman forma üretiyorsan, beş yıldızlı forma üretiyorsan sahaya da o zaman beş yıldızlı formayla çıkacaksın.
Bu ne abi? O zaman güncel logoyu kullan. üç, üç yıldızlı güncel logoyu kullan. Ben bundan sonra hep güncel üç yıldızlı logoyu kullanacağım. Bak bu kadar söylüyorum size. Güncel üç yıldızlı logoyu kullanmaya devam edeceğim ben. Ben beş yıldızlı formaları kabul etmiyorum. Kesinlikle etmiyorum. Abi Galatasaray başarılı olmayı hak ediyor. Çünkü Galatasaray'ın dinamizmi var. Galatasaray'ın bir hedef belirlemesi var. Bir başarısı var. Adamlar sürekli hedef belirliyor abi. Daha yirmi beşinci şampiyonluğu yaşamışlar. Adamlar yirmi altı yirmi yedi diyorlar hedef. Yani düşünün yani siz kupayı kaldırmışlar, hedef yirmi altı diyorlar. Adamlarda bir vizyon var, anladın mı? Ama Ali Koç'ta bir vizyon yok. yedi sene, yedi senedir hala şampiyon olacağız, şampiyon olacağız. Ha babam şampiyon olacağız, ha babam şampiyon olacağız. Ne şampiyonu abi? Sen olduğun müddetçe Fenerbahçe şampiyon olamaz. Kendin ağzınla söyledin bunu zaten. Ben olduğum sürece Fenerbahçe'yi şampiyon yapamazlar dedin. Kendi ağzınla söyledin. Ya yeter artık ya. Sinirlerim tavana çıktı artık ya. Ya beni valla burama kadar getirdiniz beni abi. Ya Fenerbahçe'den ben bak Fenerbahçeliyim, ben Fenerbahçe'den soğumak istemiyordum. Beni Fenerbahçe'den soğuttunuz ya. Ya ben Fenerbahçe marşı çaldığında coşan bir insandım. Artık maçlara gitmek istemiyorum. Ben de heves bırakmadınız, istek bırakmadınız. Bizi bitirdiniz ya. Bizim duygularımızla oynadınız ya. Bizi duygularımızı çaldınız ya. Ya yeter kardeşim, artık istifa edin, bırakın gidin ya. Ya şu muhalefet de imzaları veriyor mu? Ver, veriyorsa versin yani artık. Teslim edin, ne olacaksa olsun ya. Adam ben buradayım diyor, hiçbir yere gitmiyorum diyor. Fatura Acun Ilıcalı'ya kesildi. Acun Ilıcalı yönetimden ayrıldı. Fatura Acun Ilıcalı'ya kesildi. Mübarek kendi suçsuz, etrafındaki herkes suçlu. Bir tek o günahsız anasını sattığım yerinde. E yeter ya. Git kardeşim, başarısızsın, düş yakamızdan düş. İstemiyoruz seni. Sen olduğun müddetçe Galatasaray altıncı yıldızı da takar. Sen olduğun müddetçe Galatasaray otuzuncu şampiyonu da görür. Sen olduğun müddetçe Fenerbahçe Galatasaray'ın on dört yıl şampiyon olmama rekorunu bile kırar. Sen olduğun müddetçe Fenerbahçe o rekoru bile kırar ya. Ya gereğini yapın artık. Yapın. Ya adam gibi kadro kurun, ya istifa edin gidin, ya da bırakın başka başkan gelsin ya. Ya bu kadar da yüzsüz olmayın kardeşim, yeter ya. Vallahi yeter artık ya. Ben Galatasaray'ın da e, artık bu transferlere durmayacağını biliyorum zaten. Devamını getireceğini düşünüyorum. Dediğim gibi adamlar uçak indiriyor, uçak kaldırıyor. Baba yeter ya. Yani bir zamanlar Dursun Özbek paralar nerede diyorlardı. Dursun Özbek paralar nerede diyorlardı. Şimdi Dursun Başkan böyle prosunu yakıyor baba Dursun Başkan. Bacak bacak üstü atıyor böyle. Dursun Başkan bacak bacak üstü atıyor böyle bu şekilde. Adam keyfini sürüyor baba. Çünkü para var. Adamlar şeyi açmışlar. Kaynak açmışlar. Adamlar gayrimenkul sattılar. Arsa sattılar. Kemerburgaz tesislerini kurdular. Beton çaktı adamlar. Bak tesis yaptılar. Kemerburgaz tesislerini yaptılar. Sen de git örnek al da. Git bir bak o tesise. Sen de bir tesis yap. Sen de bir şeyler yap. Bu ne abi ya? Yeter ya. Bizi bitirdiniz kardeşim. Yani benim diyeceklerim bu kadar.
Galatasaray dostlarımız bu transferin tadını çıkarsınlar. Ee, güzel transferler devam edecek Galatasaray'da. Biz de sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Umarım e, bu tepkimi de e, bu transfer yorumlamamı da beğenmişsinizdir. Leroy Sane hakikaten güzel transferdir. Ben de e, beğenerek takip ettiğim oyunculardan biriydi. Yani yapacak bir şey yok. Böyle oyuncuları e, izliyoruz arkadaşlar. Önceden Roberto Carlos'ları, Anelka'ları biz izlettirirdik. Şimdi Galatasaray bize e, böyle yıldızları izletiyor arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve hype puanı vermeyi unutmayın. on bin aboneye çok çok az kaldı arkadaşlar. Destek olursanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi akşamlar dostlar.